Arkadaşlar selamünaleyküm. Beyler dün akşam kuş almıştım. Hikmet abiden, Hikmet Kaleli'den, oğlu Tayfun'dan. 12 parça oradan aldım arkadaşlar. Şimdi Buca kaynaklardayım. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane mi var? 2, 4, 6, 8, 10 tane. Doğru mu abi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane var. 9. Beyler 9 tane dönek aldım burada arkadaşlar. 9 tane dönek beyler, bu kuşlar 4-5 aydır yaklaşık uçmuyorlar. Salmada arkadaş iş yerinin yoğunluğundan dolayı kuşlar bahçede salmaya çekmiş. Burada annesi sabah akşam yemini suyunu veriyor. 3 tane şami kırığı var. 9 tane dönek var. Beyler kuşların kanları kim derseniz kuşların kanları Resul Aktaş arkadaşlar. Daha önce kaynaklardan almıştım. Kendisi benim çocukluk arkadaşım. Kuşlar iyi kanlar. Kanlar oradan geliyor. Resul Aktaş plakalı kuşlar var burada. Çoğusu zaten onun kuşları. Bir tane farklı kuş var. Bu farklı kuş da arkadaşlar Yıldırım abinin, Yıldırım Taşkın Şirin yerden aldığım kuşlardan bir dişi. Bu dişi onlardan. Şu sazlı erkek Resul Aktaş plakalı. Babası Obama'lardan, annesi farklı bir yerden. Arkadaşlar sazlı bir erkek. Bu erkek yeni dönüşü bulmuş.
Sıkıntı
Vermişti Resul o kuşu. Buna bakalım. Bu da o sazlının yavrusu muydu? Bunda Resul Aktaş plakası var beyler. Resul'ün kuşlarından. Arkadaşlar 3-4 tane Resul Aktaş'ın plakası var. Kuşlar Resul Aktaş'ın kanları. Alanlar pişman olmaz. Kuşlar antrenman istiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Antrenman gerektiriyor. Dişi erkek durumu ne sen biliyor musun? Sazlı erkek. Şu Yıldırım Aktaş dişi sazlı erkek, kaplamalı dişi galiba. Orta önlü erkek, yanındaki dişi Galatça. Eşi zaten galiba o.
Eşi aşağıdaki.
Bu erkek, bu dişi yerdeki çakır gözlü de dişiye benziyor. O da dişi herhalde. Erkek. Çakır gözlü erkek. Galatça dişi galiba. Beyler bu kuşlar uzun zamandır burada. Bunda Celil'in kendi plakası var. Buradan yavru almış galiba. Bilmiyorum. Arkadaşlar bu kuşlar da akşam mezatta olacak. Akşam iki farklı kümes var. Biri Hikmet abinin, diğeri de Celil diye bir arkadaşlar aldık. Kuşlar Resul'ün beyler. Resul Aktaş plakalı bunlar. İyi damızlık, iyi kuşlar. Uçarlar. Uçmayacak kuş bir tane çıkar belki aralarından. Akşam görüşürüz arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.